Evet, peki e, şeye dair özel bir şey var mı? Sen Çınarcık'a gittiğinde e, belli kişilerle görüştün ya da e, orada olay yerini inceledin falan. E, ona dair e, belli gözlemlerin var mı? Aktaracağım bir şey var mı oradan?
Ya şunu söyleyeyim, Çınarcık'a çok ciddi bir şekilde baskı kurulmuş. Burada yine hani kolluk, kolluğa özellikle bunu iletmek istiyorum. İkincisi de medyaya. Kolluk, e, mesela Çınarcık'ta korkanlar var. Korkanlar var Ersin. Yani bizzat e, az önce gösterdiğin o bina var ya, binalar birbirine yapışık nizam. Gecenin ikisinde üçünde bir insan yukarıdan aşağı düşerken bağırır, çağırır. Evin içerisinde bir kavga olduğu söyleniyor. Mesela bitişik apartmandakilerin hiçbiri ifade vermiyor. İnsanlar korkutuluyor. Kolluğun o insanları can güvenliğini sağlayıp, birincisi bu. İkincisi de can güvenliği olmadığını söyleyen insanların can güvenliğine sorun açan o sorunları tespit edip yok etmesi gerekir ki bu o iş çözülsün. Orada ciddi bir kaos var ve ciddi bir korku var.
Hı.
İnsanlar korkuyor. Ama neden korktuklarını anlamış değilim. Mesela neden korkuyorlar? Diyorlar ki mesela Güllü'nün kızı bize zarar verir. Ama neden zarar verir? Bunu çözmesi gereken yer kolluk. Kolluğun tespit etmesi gerekir.